Aracınızı VavaCars'a anında satın, hayalinizdeki aracı tek tıkla satın alın. İkinci el araç almanın ve satmanın en kolay ve güvenilir yolu VavaCars, Transfer Gündemi programını sunar.
Aslında bize benzer reaksiyonlar. Biz de hani bir oyuncumuz yabancı bir ülkeye gittiği zaman aa gide gide işte Cenk Everton'a gidecek, gide gide Everton'a mı gittin? Niye United'a gitmedinden yavaş yavaş ya aslında Everton'dan da gidilir.
Gibi.
O da olur'a evriliyor.
E, tabii o da bir basamak aslında.
O ara takım önemli aslında.
Evet.
Sen Şampiyonlar Ligi'nin üzerinde durdun ama bu sezon direkt oynar Fenerbahçe'de.
Evet.
Çünkü stoperde bir açıklık var. Çok fazla isim denedi orada. Vitor Pereira.
Kesinlikle o yüzden de. Çünkü bir de Porto'nun iki tane şimdi e, sağlam stoperi satması gerekiyor. Kim Min-jae'nin ilk on biri garantilemesi için ve orada da şimdi stoper kalabalığı var. Ve Porto takımı beş sene, yani en önemlisi bu. Porto takım beş sene sözleşme uzatmış. Yani basına göre.
Hı hı.
Yani bunu kabul etmiyor. Kim Min Jae bunu istemiyor. beş sene bir yerde kalmak istemiyor.
Bence burada bir strateji uyumu da var. Mesela Fenerbahçe'nin şöyle bir stratejisi var. Özellikle bu sezon tamamen strateji değiştirdiler ya. Hem takımla ilgili hem basın ilişkileriyle ilgili hem yönetimle ilgili. Fenerbahçe'nin yine bu sezon değişen stratejisi şu. beş tane altı tane oyuncu alırsam bunların en az bir ya da iki tanesini oynatıp satmak üzerine alacağım.
Hı hı.
Şimdi elimde zaten Szalai var ve bunun referansı da şu olacak. Bakın Muriç'i sattım. Elif'i sattım. Şimdi elimde Szalai var. Bu oyuncuyu Fenerbahçe satacak.
Osayi'yi satacak. Ozan'ı satacak. Ben ikisinin de ayrılma ihtimalini yüksek görüyorum.
Ee, belki bu stratejilerde olur mu olmaz bilmiyorum ama benim anladığım çıkarımım Szalai bu stratejinin parçası, Pelkas bu stratejinin parçası ve bence Kim de bu
Araya sıkıştıralım böyle. Hı hı.
Tabii.
stratejinin parçası. O yüzden Kim'i de şöyle bir ikna edilmiş olabilir. Gel iki sezon oyna, hem bana fayda sağla, benim de şampiyonluk hedefim var. Ben de seni buradan Elif'i sattığım gibi, Vedat'ı sattığım gibi ya da bu ligden giden diğer oyuncular gibi işte Cengiz gibi, Çağlar gibi, atıyorum Burak gibi, Yusuf gibi ben de seni bu şekilde satayım. Burada bir strateji uyumu sağlanmış olabilir.
Ki zaten Xavi'nin verdiği bilgide olduğu gibi Vitor Pereira direkt aslında bunu vaat etmiş.
Evet tabii.
Ki bence o şu anda Fenerbahçe sistemi de Kim Min Jae için çok ideal bir sistem.
Ve
Oranın orta stoperi için. Çünkü milli takımda bahsettiğin şey aslında son, ben de kulüp takımdaki maçlarını izledim. Son dönemde bu isim netleştikten sonra. Abi ben scouting'i biraz hani bırak, bu yorumculuğa geçerken artık biraz da Premier Lig izleyeyim, Serie A izleyeyim <laughs> diye geçtim ama yine, yine izliyorum mecburen.
Daha fazla oyuncu izliyor. Oğlum sen scoutluk yaparken en azından hedefe yönelik izliyordun.
<laughs> Ya e, aynen.
Şimdi herkesi izliyorsun.
E, ama bilgi almak için yine e, Kolombiya Ligi, işte Danimarka Ligi izliyoruz buraları. E, oyuncuyu izledim. E, tam olarak o merkez stoperde işte hatta Vitor Pereira Atalanta'yı çok örnek aldığını sürekli söylüyor ve Atalanta'nın şu anda Tottenham'a transfer yapan oyuncusu
Hı hı.
Romero.
Romero şöyle bir oyuncu.
Romero.
Fiziğine göre atlet ve topu aldıktan sonra dribling yapabilen, oyun kurabilen, Aynı zamanda e, merkezleşebilen, oradaki pas bağlantılarına katılabilen bir oyuncudur Romero. E, zaten Vitor Pereira bu yüzden Caulker'ı merkez stoper için düşünmedi. Bu yüzden Salah'ı orada daha ön planda tuttu. E, Kim Min Jae de aslında tam bu tarzın oyuncusu.
Hı hı.
E, milli takımda olan şey kendi kulüp takımında da geçerli. Orada Roger Schmidt'le de beraber çalışıyor.
Evet.
Belki oradan kalma bir güdüdür. Hakikaten bir de şey de değil, hani klasik stoper gibi de değil. Normal klasik stoper alır, toplu biraz yürür, pas verir, te- tekrar pozisyona döner ya. Kim Min Jae'nin ben şöyle pozisyonlarını gördüm.
Gidiyor.
Pası veriyor, kendisi bir daha boşa çıkıyor.
Evet, evet.
Bayağı oyun kuruyor yani gerçekten geriden.
Evet.
Top, topla gidişleri de var. Yani merkezi delerek çıkışları var.
Ve net net gidiyor ve çevre kontrolünü bırakmadan gidiyor. Hani pas opsiyonlarını görerek gidiyor. Bir o, evet evet orta
Oyun okuyor yani gerçekten.
Evet.
saha gibi. E, tabii e, gerçekten profil çok çok güçlü bir oyuncu.
Profil olarak.
E tabii hani lig kalitesi farkı olacak. E, burada biraz his devreye girecek. Hani lig kalitesinden bahsettiğim şu, bazen hani topla çıkarken topu kaptırdığı olabiliyor. <laughs> Ama Çin Ligi öyle çok kalabalık pres yapılan bir lig değil. Hani hatların çok yakın oynandığı bir lig değil.
Aynen.
Hani topu kaptırsa bile gidip enseliyor zaten oyuncu yine.
Evet.
Hani atletik bir oyuncu olduğu için ama e, Süper Lig'de topu kaptırdığın zaman bir sağdaki oyuncuyu görürler. Arkadan bir de arka direğe koşu yapar. Hani bir top kaptırma golle sonuçlanabilir. Ama burada e, bitiriyorum.
Serkan bir şey söyleyecek galiba ondan sonra. Aha.
E, burada his devreye giriyor. Hani bu oyuncu bu seviyeleri yapar mı yapamaz mı hissi.
Aynen.
Zaten burada hani e, risk almak, o bahsettiğin yatırım devreye giriyor. Bence yapabilir. Vitor Pereira'ya göre de yapabilir e, sonucu çıkmış. O yüzden e, yani bu Lemos mesela tutmamış transfer ya. Ama Lemos'u mesela eleştirebilirsin çünkü tavanı belli. Yani Lemos en fazla Lemos olacak yine.
Hı hı.
Ama Kim Min Jae'den acayip bir şey çıkabilir.
Hı hı. Evet.
Kim Min Jae gerçekten yirmi milyon euroya satılabilecek bir oyuncu olabilir. O yüzden hani sanmıyorum. Bence tutacak bir transfer olacak. Tutmasa bile Kim Min Jae neden alındı denilmez. E, bu ortamda Kim Min Jae alınır abi.
Belli bir stratejinin parçası. Şimdi e, Lemos ya da benzeri oyuncular tamamen hazır halde sana geliyor. Budur diyerek geliyor ama Kim ya da mesela Galatasaray kısmında siz de konuştuğunuz Nelson gibi oyuncular çok az işlenmiş geliyor.
Hı hı.
Hala üzerine inşa edilebilir bir şeyler, e, eklenebilir oyuncular. Sezgisi çok yüksek oyuncunun. Oyunu çok iyi okuyabiliyor. Aynı konuda ben de negatif yazıyorum ona. Topu ne zaman ayağından çıkaracağı konusunda henüz emin değil. Doğru, onu da burada görecek.
Hı hı.
Yani buradaki oyuncular, buradaki orta sahalarla o ikinci bölgeye geçtikten sonra karşılaştığında anlayacak. Ha tam burası Kore Ligi gibi değil diye. O gelişimi sağlarsa başka bir oyuncu olur. Bir de babası judocu. Kore'de judo, tabii milli judocu.
Ha öyle mi?
Annesi de milli atlet. Sonra sporu bıraktıktan sonra bir e, sushi restoranı işletiyorlarmış şu anda Kore'de.
Abi T C kimlikte alayım mı abi kim bilir?
<laughs> Nereden biliyorsun bunları?
Şey, K C kimlik.
Onlar da bizim yani
<laughs>
Ha, K C pardon.
kardeşim kardeşim öyle Koreli olmakla, Kore haberlerini izlemekle oğlum bizim de kendimize göre
Bir çevremiz
Allah Allah.
istihbaratlarımız var.
var Kore'de diyorsun. Ben
Restoranın adresi de var, inşallah bir gün gidersek.
Bizim bizim Serkan da böyle bir çocuk işte. <laughs>
Bende de bu var.
<laughs> Adam böyle ince bilgiler buluyor.
Ee, o atlet, atletik D N A'lara sahip olduğu için hani fiziğe bakıyorsun bir doksan neredeyse yüz kilo bir kas kütlesi ama Belki sprint az buçuk sprint olsa da driblingi olan bir oyuncu.
Seviyor bunu.
Tabii topu ne zaman ayağından çıkaracağını öğrendiği anda o işte A sınıf stoperler arasına doğru ilerleyecek.
Bunu da bir ekleme yapmak istiyorum abi kendini geliştirme açısından.
Tabii ki.
Kore Lig'deyken çok iyi pasör değildi.
Hı hı.
Ama Çin'e geçtikten sonra, ya bunu aslında Kore basınlarında şöyle konuşuluyor. Kore milli takım hocası Bento bu adamı build-up'ta kullanabilmesi için pası konsantre, yani o, o, o antrenmanı oraya odaklandırdı
Oraya odaklandı diyorsun.
Hı hı.
deniliyordu. Sonra Çin Ligi'ne bakıyorsunuz. Ya gerçekten iyi paslar atmaya başlıyor bir yerden sonra. Yani onu da geliştiriyor.
Kendini geliştirebiliyor.
Kendini geliştirebilen oyuncu. Bunun kanadını çok ortaya atan bir oyuncu olarak görüyorum yani ben.
Çok fazla...
Sen sorunu unutma, son bir şey ekleyeyim mi? Şu anda Fenerbahçe için Fenerbahçe'nin iki stoperinin lakapları, birinin Monster, Kim'in lakabı, Salah'ın lakabı da The Beast.
Tabii. Kimin?
Yani fa-
Yani aynı yere geliyor aslında
O da monster aslında.
fa- fantastik üçlüye doğru gidiyor bu şey yani.
yani. Evet, yani üçüncü stoper olarak kimi koyuyoruz Fenerbahçe'ye?
Canavarlar şeyler.
Tisserand. Hoca çok memnun.
Tisserand mı?
Bu arada Metz'ten de teklif
Tisserand'da
Tisserand ama çok ideal bir üçlü oldu.
var.
Hani hocanın kafasındaki oyun formatı için. Çünkü e, evet.
iki tane sağlam stoper stoperim var. Bir tane de daha
Yarım.
Bir de hepsinin üçünün ortak özelliği Tisserand'ın da, e, Kim Min-jae'nin de, e, Salah'ın da topu kaptığı anda boşlukla dribbling yapabilecek oyuncu hepsi.
yumuşak stoperim var.
Şimdi iki sizinle ilgili bir şey söyleyeceğim ben.
Tabi burada şunu hala söylüyorum.
Hem seninle ilgili.
Ben de seninle ilgili bir şey söylüyorum.
Söyle abi. <laughs>
<laughs> Boş ver Fenerbahçe'yi, birbirimizden konuşalım. Hayır, e, Fenerbahçe'nin ama hala her fırsatta, her Fenerbahçe konuşulduğunda söyleyeceğim. İki tane bek transferi yapmadığı sürece biz burada kimin de Szalai'nin de Tisserand'ın da artı özelliklerini konuşamayız. Çünkü o bekler, doğru bekler gelmediği sürece o oyuncuların hep eksileri yazılır. Yani o doğru sol bek gelmezse Szalai'ye deriz ki aa timing sorunu var. Doğru sağ bek gelmezse Tisserand sürekli sağa kayarsa sağ kanadın arkasına, o zaman kim açık alanda hızlı kanatlarla birebir kalırsa deriz ki bu muymuş kim? Aslında o değil ama oymuş gibi gösterirsin. O yüzden iki tane bek transferi Fenerbahçe için şu anda tek gündem olmalı.
Kolasinac mutlu eder mi solda seni? Mesela ben şöyle duydum. Kolasinac Arsenal'dan sözleşme fesih noktasında görüşmelere devam ediyor. Resmi teklifi var şu an Fenerbahçe'nin Kolasinac'a ama gelirse sol stoper oynayacak dediler mesela. Ya öncelikle tabii sol bekte de oynayacak, kanatta da oynayacak.
Ee, o zaman <laughs> hala hala sol bek transferi.
Ki, yok Kim Min-jae'den sonra bence artık o, o iş yapmıştır.
Ya
Çünkü Salah'ı sol stoper.
Yo yo Kolasinac konusu devam ediyor hala.
Yok yok hani sol stoperle oynatma fikri.
Ha sol stoper.
Çünkü Salah'ı var artık orada.
Fenerbahçe'nin çok net çok net bir şekilde klasik kanat bekine ihtiyacı var.
Aynen.
Nedir bu? Tüm tüm alanı kullan <laughs> isim bir sürü söyleriz.
Asamoah.
Ee, bana kalsa yine hani kim transfer şey tweetindeki gibi ben bir transfer kararı verecek olsam Anthony Caci'yi alırım Strasbourg'daki. Ama başka bir hikaye bu. Yani alabilir misin, alamaz mısın? Yani profil olarak tüm çizgiyi kullanacak. Özellikle defansif E, hafızası gelişmiş bir oyuncu olmalı. Yani beşlemeli arkayı. Şimdi biz üçlü savunma diyoruz ya, aslında yanlış. Üçlü savunma yok.
Beşli.
Beşli savunma olur. Beşlinin kenarını oynaması lazım. İçini değil. Zaten üçlü iç oyuncu olarak oynuyor. Klasik Ferdi. İmkansız Ferdi'den kanat beki olması.
Bence Burak Kapacak zorlanacak. Yani ya sağ ya solda birisi zorlanacak onu.
İmkansız.
Burak.
Sağda Burak oynayamaz mı diyorsun? Çünkü ben hep konuştuğumda hem kendisiyle hem de
Bence zorlanacak çünkü bir oyuncu da orada yetiştirmek zorundasın.
Abi abi tamam çizgi oyuncususun da üçlünün ya Fenerbahçe'de sağ kenar oyuncusu oynaman için e, çok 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 büyük donanımlara sahip olman lazım.
sağ çizgi oyuncusuyum ben diyordu ama üçlüde sağ oyuncusuyum diyordu.
Yani oyun hafızanın çok gelişmiş olması lazım. Yani e, aklımıza ilk gelebilecek örnek mesela e, Ersun Yanal dönemi Gökhan Gönül, Caner Erkin olman lazım.
Hmm.
Öyle oyuncular olman lazım. Hele bu ta- böyle üç tane savunmacıyı koymuşsun. Bir de Mesut'la oynuyorsun. Pelkas'la, yani on numaraların da içte oynuyor. Kenarları bir tane oyuncuya bırakıyorsun ve bu oyuncuların da hafızası yüzde yetmiş ofans, yüzde otuz defans olursa çok ciddi sıkıntılar yaşarsın. Onu minimum yüzde altmış, yüzde kırka indirgemen lazım. Yine ofans özellikleri olacak.
Hı hı.
Yani daha da abartarak söylüyorum. Male gibi bir kanat bekin olması lazım.
Aracınızı VavaCars'a anında satın, hayalinizdeki aracı tek tıkla satın alın. İkinci el araç almanın ve satmanın en kolay ve güvenilir yolu VavaCars, Transfer Gündemi programını sundu.